Evet, herkese merhabalar. Yeni bir War Thunder bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün 7.7'de Fransa'da bulunan premium aracımız Somua SM oluyor. Arkadaşlar, Somua SM Tiger 2'nin gövdesi alınarak AMX 50'nin taretiyle birleşmesi sonucu oluşturulmuş bir araç. Altı Alman, üstü Fransız oluyor bir nevi. Tankımız bu haliyle bayağı bir güçlü. Burada 270 mm delebilen bir APC-BC mühimmat atıyor. 7.7'de tabi 270 deliyor olabilmesi gayet iyi. Tabi bir de otomatik yükleyicisi var. 4 saniye gibi bir yüklemesi var. Ama tabi şarjörlü bir sistemi var. Atıyorum 5-10 mermi attıktan sonra tekrardan doldurmanız gerekiyor. Bu da size bayağı bir oyunda zaman kaybettiriyor diyebilirim. Bu tankın Tiger 2 ile arasında yaklaşık bir 400 beygirlik bir güç farkı var. Tiger 2'lere 600 beygir, bunda 1000 beygir var ve 9 ton da daha hafif diyebiliriz. Yani Tiger'dan mobilitesi biraz daha yüksek arkadaşlar. Yani Tiger gibi fazla hantal kalmıyor oyun içinde. Şimdi hep beraber tankımızın test videosuna geçelim. Evet, Fransız Somua SM ile ilk oyunumuza başladık. Bu tankımızda yine bildiğiniz gibi Tiger 2 şasesinin üzerine Fransız tareti konularak yapılmış bir araç. Ama tabi premium olmasından dolayı da bayağı da bir güçlü bir araç diyebiliriz arkadaşlar. Böyle bir ilerleyelim. Burada bir benim her zaman tercih ettiğim güzel bir yerim var. PZH 2000'de hemen yanına geçmiş. Buradan çoğu yeri görüp vurabiliyorsunuz. Benim bu haritada ilk tercih ettiğim yer genelde burası oluyor. Şuradan zaten A'dan gelenler var. B'yi de görüyoruz. Gördüğünüz gibi Weasel 1.4 1A4'ü orada hemen vuruyoruz, geçiyoruz.
O da mübarek obüs mü atıyor? Ne yapıyor? Öküz gibi attı oraya da. Evet, biri daha geliyor. Bunu göremiyorum kim. He, bu da Turum 3'müş. Abi o da Fransız çakması Alman aracı. Turum 3'te. Gene aynı taret yapısına sahip gibi. Şöyle gene bakarak dikkatlice geçelim. Bir yol ver la, bir yol ver la. Evet, şöyle bir kesiyorum aradan. Ne yaptı bu adamlar da hep bir yere saklandı mı? Kimse yok ortalıkta. Normalde her köşe başına bir adam çıkar. Bugün de kimse çıkmayacağı tuttu. Oo, orada da bir AMX-50 var. Bu AMX-50'ler çok güzel ya. Bir ara bunu etkinlikte verdiler. Almadığıma bir pişman oldum. Normal şey olarak açık ama bir de etkinlik aracı var. Onu almadığıma acayip pişman oldum. Dedim zaten var bir tane. Bir daha aynısından niye alıyorum falan diye. Oynamadım ama tabii sonra pişman oldum. Şeyde Gajin Store'da falan da acayip pahalı bir araç. Derenin mırığın içine bir gidelim bakalım. Buralarda kimse var mı? Buralarda da kimse yok. Herhalde bütün oyun böyle adam aramakla geçecek. Evet, bir yerde mouse var. Burada bir Marder 3 geldi. Evet, mouse'u da gördük. Orada delemedik. Kaçıyoruz. Lan adam küçük topuyla bile atıyor. İki tane mürettebatımızı yedi ya. Şuna bak. Tam şu yanağından. Evet, güzelce deldik. Bir de sol yanaktan. Yok. Adam sise boğdu orayı resmen. Böyle bir ilerleyelim C'ye doğru. Evet, o da bir yine M41 Bulldog. Her zamanki gibi. Ha, eskiden motordan vuruyorduk. Motor kilitlenip kalıyordu. Şimdi motordan vurunca Allah ne verdiyse gitmeye devam ediyor. Ben anlamıyorum ya.
Saçma saçma yeni yeni şeyler getiriyorlar oyuna vallahi. Yalnız o mouse hala orada. Adam ölmedi, daha orada duruyor vallahi. Baksana bak. Motorunun ta dumanı belli oluyor burada. Aha bir tane yedi. O ne? IS-4 mü? Aynen. Onu da delemedik. Şuradan bir kör atış yapayım. Dur bakalım. Çok güzel. Bir de ortadan aynı şekilde. Bir tek aşağısı. Ulan tam ortası da nerede bunun ya? Heh. Evet, IS-4'ü de burada alıyoruz. Derken bu da mal gibi önümüzdeymiş. Tabi bu arada seri seri attığımız için de rezervdeki mühimmat bitiyor. Şimdi bir de 10 saat bu mühimmatı doldurmasını bekleyeceğiz. Bak bir de böyle durmayınca da yüklemiyor ha. Yüklemeyi başlatmak için bir de böyle bir dur kalk yapmak lazım. Çok saçma şeyler var ya oyunda. Hani seviyoruz, oynuyoruz ama öyle böyle saçma şeyler yok değil. Bakalım şu Magak'ın orada da birisi var. O ne? Bu da IS-3. He, T10M'miş lan. Ya hadi iyisin, yine kurtardım birinizi bugün de. Oo, çok kötü yedik. Ama iyi kurtardık. M48. Allah'tan motoru attı. Güzel. Severiz böyle ardarda. Yalnız bir mühimmat yüklemesi yapmamız lazım. Yoksa sıkıntıya gireceğiz. Sen ne yapıyorsun orada? Yükle lan şunu. Oo, kötü yedik. O da T10M'miş. Evet, tekrardan aynı yerden bir doğalım. Somua SM ile. Dur bakalım, eninde sonunda bir yerden denk getireceğim, vuracağım seni ama. Daha nereye kaçıyorsun? Onu çözemedik. Evet, birisi buradaymış. Oo. Vallahi milisaniye, yemin ediyorum var ya. Milisaniye ile kurtardık, yoksa adam bizi paramparça ediyordu. Evet, T10M'i de burada alıyorum.
B'de yine biri var. Biri gene beni vurdu. Arkadan yedik. Neyse, Allah'tan vurdular ha, yoksa gidiyorduk. Evet, bir uçağımız eksikti, o da geldi. Çok güzel. Evet arkadaşlar, oyunda da gördüğünüz gibi ilk başta da bahsetmiştim. Bu şarjörlü merminin sıkıntılarını yaşıyorsunuz. Yanlış olmazsa şarjörde 8 mermi bulunuyor. Bu 8 mermiyi attıktan sonra mecburen hepsini teker teker doldurmasını bekliyorsunuz. Tabi bu da bayağı bir zaman alıyor. Hani normalde 4 saniyede yükleyip atıyor ama o şarjöre tek tek mermi doldurması bir yaklaşık 2-3 dakika sürer diye düşünüyorum. O yüzden tek eksisi yani otomatik yükleyicisi var ama 8 tane mermiyi attıktan sonra Allah'a emanet oluyorsunuz bir yerde. Yani kısaca Somua SM böyleydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bunlar önemli bizim için. İzlediğiniz için teşekkürler.